Merhabalar, enyeni Online Dijital Platformu'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizi özel bir isimle tanıştıracağız. Bizim için gerçekten çok özel bir isim.
Teşekkürler.
Yıllardır mesai arkadaşımız.
Evet.
Birlikte dergide dirsek çürüttük. <laughs>
Evet, hem de ciddi şekilde.
Yazdık yazdık durduk. Neslihan Akbaydar. Ama biz Neslihan'ı editör kimliğiyle, gazeteci kimliğiyle buraya konuk etmedik. Çünkü Neslihan'ın çok daha fazla yetenekleri var, güçleri var diyeyim.
Evet. <laughs> Esrarengiz yetenekler.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi biraz onu böyle mercek altına alacağız. Kristal terapinin ne olduğunu öğreneceğiz. Spiritüel olarak ne tarz çalışmalar yaptığından bahsedeceğiz. Hoş geldin Neslihan'cığım.
Hoş bulduk Özgüncüm, hoş bulduk Pınar'cığım.
Hoş geldin.
Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Büyük bir zevk.
Bizim için büyük bir keyif. Nasılsın, her şey yolunda?
Her şey yolunda. İşte kristal terapiyi anlatmaya, insanlara şifasını öğretmeye, duyurmaya ve gerçekten düzenli olarak girdiklerinde ne gibi sonuçlar alabileceklerini ve aslında benim hislerime sorarsanız gelecek 200-300 yılın alternatif şifası olduğunu insanlara anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Kuantum tıbbı değil mi? O başlık altına giriyor o da.
Evet. Evet, aynen öyle ve
Sen şimdi yeni bir merkez açtın aslında. En baştan hani orayı bir girelim.
öyle anlatalım değil mi?
Evet.
Aynen, bir kristal terapi nedir hani bilmeyenler için,
Tamam.
Hı hı.
hani kolumuza şunları takıyoruz kristalleri ama hani bu nedir kristal terapi?
Tamam. Evet, evet.
Önce senden bir onu dinleyelim.
Tamam. Şimdi biz bir yer açtık. Kristal terapi merkezi diyoruz biz buraya.
Hı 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 hı.
Ve kristal yatak terapi diye bir cihazımız, bir uygulamamız var aslında. Bu uygulama sayesinde insanlar kuars kristalleriyle şifalanabiliyorlar.
Hı hı.
Bilimsel olarak açıklaması bizim hücre yapımız, hücre içi sıvı yapımız likit kristal ve kuars kristalleriyle çok uyumlu olduğu için bir de çakralarımız olduğuna inanıyoruz enerji boyutunda ve 7 ana çakramız olduğuna inanıyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
Bu 7 ana çakramız bizim 7 bedenimiz arasındaki tüm bağlantıyı sağlıyor. Bu da bizim bağışıklık sistemimizin güçlü olmasını, auramızın, enerjik bağlantılarımızın yerinde olmasını, zihin, beden, ruh dengemizin her şeyin kontrol altında düzenli, yaşam enerjimizin yüksek olmasını sağlıyor. Bu kristallerin dediğim gibi bilimsel açıklamasına göre foton enerjisiyle hücre içi sıvımızı titreştiriyor ve bu titreşimler düzenli girdiğinizde hücrenin çok sağlıklı, çok canlı, sürekli savaşçı hücreler şeklinde olmasını ve sizin doğal olarak bağışıklık sisteminizin çok güçlenmesini sağlıyor.
Bu da bir süre sonra <laughs> benim inancıma göre sorarsanız ve araştırmalarıma göre geçmiş kadim bilgi, çünkü bu çok kadim bir bilgi. Geçmiş kadim bilgilere de sorarsanız sizi hem üst düzey düşünce formlarına ulaştırıyor, bir nevi astral seyahat yaşıyorsunuz aslında ve önemli boyutlara gidip çok farklı frekanslarda gezebiliyorsunuz.
Şey gibi mi bu? Hani normalde epifiz bezimiz bizim hani kapalı falan biraz daha hani dış koşullara bağlı olarak oradaki o şey artıyor.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Ondan dolayı mı biz o astral seyahati hissediyoruz?
Aynen, aynen. Hepimiz bezimizi bir sinemadaki bir projektör gibi düşünürsek çok daha geniş bir alanda kayıt almasını, size çok daha üst düzey iletişimler kurdurmasını sağladığını düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Ve tabii ki çakralarınızın açık olması sizin tüm iletişimlerinizin artması anlamına geliyor. Sezgilerinizin, öngörülerinizin, sağduyunuzun, düşüncelerinizdeki karışıklıklar düzenleniyor. İnanın ben haftada 2 gün düzenli olarak giriyorum ve inanın herkese tavsiye ediyorum.
Zihni de rahatlatıyor. Hmm.
Ve kuars kristalleriyle tanıştıktan sonra ki şu an benim kullandığım sistemdeki kuars kristalleri el yapımı özel kesim olarak Hindistan'dan geliyor. Ve 24 kesim, 12'lik ve 24 kesimlik çalışmalar var ağırlıklı olarak. 24 kesimlik çalışma kromozomlarımızı etkiliyor ve gerçekten çok ciddi sonuçlar almaya başladığımızı gördüm. Önce kendi üzerimde, sonra da gelen misafirlerimiz üzerinde ve bilinçli olan ve bu konunun ehemmiyetini fark eden, faydasını fark eden kişiler, dediğim gibi benim için gelecek 200-300 yılın alternatif tıp şifa yöntemlerinden biri bu. Ve biz kristallerle tanıştıkça ve insanların üzerindeki etkilerini gördükçe daha çok daha çok şaşırıyoruz. Şimdilik mucizevi diyoruz çünkü daha önce çok Mu ve Atlantis kavmi zamanında çok kadim olaylar yaşanan zamanda onlar kuars kristalleriyle çok ileri bir teknolojiye ulaşmışlar. Ve bu teknoloji sayesinde hani dünyanın manyetik alanını bile hareket ettirir, yağmuru, güneşi kendileri ayarlayabilir hale gelmişler.
Evet.
Ve daha sonra <laughs> çok iddialı <laughs> çok iddialı yaratıcı tavırlar sergiledikleri için belki de hani rivayetler ve hikayeler de bu yönde bir yok oluşa gitmişler.
Wow. Hmm.
Hatta o yok oluşunda Nuh tufanına denk geldiği söyleniyor bazı anlatımlarda. Hatta bugünkü Bermuda Şeytan Üçgeni'nin dibinde de o devasa kuars kristallerinin olduğu ve orada çok ciddi bir manyetik çekim alanı olduğu söyleniyor. Kuars kristalleri zaten denge demek. Her türlü dengeyi sağlıyor.
Hmm.
Saatlerin içindeki dengeyi de kuars kristalleri sağlıyor. Bu da demek oluyor ki bizim vücudumuzun dengesi, yani çakralarımızın dengelenmesi ve yüksek oranda açılması ve böylece vücudumuzda yıllardır biriken Bizi sıkan, kendi enerji ve düşünce bağlantılarımızla kendimize koyduğumuz enerji blokajları dahil olmak üzere dışarıdan aldığımız tüm bizi kirleten enerji ve tıkanıklık yaratan enerjilerin çakralar açıldıkça yüzeye gelerek, kabararak vücuttan çıkması gibi düşünün.
Evet.
Evet.
Ve bir süre sonra yani ağzınızı burnunuzu kapatın, ne kadar süre nefes alabilirsiniz? Çakralarımız tıkandıkça biz gittikçe bu anlamda bir denge kaybı yaşıyoruz.
Zamanla doğduğumuzda çakralarımız açık doğuyoruz, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani anne karnı nefesi alıyoruz.
Zamanla biz blokajlarla onları tıkıyoruz.
Sonra nefesimiz mesela çaba nefesi dedikleri bir nefes var.
Evet.
Nefes terapistleri çok daha iyi bilir. Benim çok kenarından bildiğim konular ama ben kendim nefes terapide aldığım için bir miktar biliyorum. Buradan anne karnından alamadığınız nefes yukarıya kadar çıkabiliyor. Çaba nefesi dedikleri bir nefes var ve o gerçekten çok hepimizin yaşadığı çok üzücü. Nefes almayı unutuyoruz. Yani çok üzücü bir şey
Doğru, doğru.
Evet, kesinlikle.
aslında.
Ben kendimde de mesela fark ediyorum onu ve bebekleri de gözlemleyince 0-3 yaş arası çok doğal bir akışta nefes alıyorlar.
Evet, evet.
Bütün
Sonradan
Kediler,
vücutları, evet,
unutuyoruz.
köpekler, evet.
evet, evet, aynen.
Hani karınları mesela böyle nefes alırken iniyor.
Aynen, aynen.
Bütün vücutları onların böyle nefes alırken şişip iniyor.
Kesinlikle.
Aynen, aynen. İşte o çok sağlıklı bir nefes. Mesela biz nefes almayı bile unutuyoruz günlük tempoda. Dünyaya o kadar adapte yaşıyoruz ki farkında olmadan. Her ne kadar arada kendimizi dinleyip kendimize vakit ayırmak istesek de çoğu zaman bu yeterli gelmiyor.
Evet.
Fark etmeden nefes tutuyoruz.
Ben diyorum ki lütfen herkes kendine kuars kristallerinin altına yatıp bir yarım saat kendilerine özel bir tür meditasyon süresi ayırsınlar. Ben çok memnun olurum. Tanıştırmayı çok isterim kuars kristalleriyle.
Evet. Biz deneyimledik gerçekten çok.
Ve her tür hastamız geliyor.
Evet.
Aslında biraz da oraya değinmek istiyorum.
Sosyal sorumluluk tarafına mı?
Her iki tarafına da evet Pınar'cığım iyi hatırlattın.
Biraz da var. Evet.
Teşekkür ederim.
Senin zaten hani biz burada anlatıyoruz ediyoruz ama her zaman için böyle bir somut bir veriye ihtiyaç duyarız da Neslihanlar bunu Artemis Thia hesabında, YouTube hesabında ve Instagram hesabında zaten isteyen danışanlarının videolarıyla paylaşıyorlar.
Evet. Evet. Aynen. Müsaade aldığımız danışanlarımız.
Gerçekten çok enteresan deneyimler var orada.
Evet. Hem şifa formunda hem astral formda. Yani aslında biz günün büyük bir bölümünde uykuda ve günün büyük bir bölümünde astral seyahatte oluyoruz. Bir şey düşündüğünüz anda o görüntüye gidiyorsunuz ve oradaki bütün his ve duyguları tekrar yaşıyorsunuz. Astral seyahatte de aynen bunun gibi uykuda gibi ama biz makinedeyken birçok kişi, gerçi uyuyanlar var. <laughs> Horlayanlar bile oluyor.
Ben uyuyacağım zannetmiştim.
<laughs> Horladım değil mi diye kalkıyor.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Evet, Özgür sen de.
Biz horlu kimin orada uyuyup uyumayacağını biliyoruz.
Evet.
<laughs> Makineye girmeden önce.
<laughs> Evet, aslında belki siz de deneyimlerinizi paylaşmak istersiniz. Pınar özellikle ilginç bir şey <laughs> yaşamıştı, bilmiyorum,
Evet.
Ben kasmıştım kendimi ya, ne göreceğim, ne
paylaşmak ister misin?
Paylaşırım.
olacak, ne bitecek falan diye diye.
Evet, evet. Evet, bu da çok önemli. Gerçekten buradan onu da söylemek lazım. İnsanlar gelip kristallerin altına yattıkları zaman bir beklentiyle tabii ilk kez makineyle tanışacak, orama bir şey mi yapacak, burama bir şey mi yapacak, ah şimdi bir şey olacak gibi bir heyecan ve tedirginlikle de yatıyor. Kendilerini rahat bırakamıyorlar. Biz diyoruz ki bu şifayla şifalanmaya kendimi açıyorum deyin lütfen.
Evet.
Senin evet başta söylediğin çok güzel bir söz var
Evet. <laughs> Evet.
Niyet koyuyoruz.
yattığında.
Niyet koymak. Aynen Pınar. Niyet koymak çok önemli. Biz ne kadar buna inanarak, işte doğal taşlar biraz önce kolunda da gösterdin ya, Aslında kuars kristalleri kolumuzda bileklik olarak da taşıyabiliriz. Elimizde tutup meditasyon çalışmaları da yapabiliriz. Gerçekten kendinizi o hisse bıraktığınız zaman onun şifasını almaya başlıyorsunuz. Bizim YouTube ve Instagram kanallarımızda da bununla ilgili videolar var. Biz makinamızın içinde de sistemde de hematit taşlarını kullanıyoruz ayrıca mesela. Hematit doğada negatif enerjiyi üzerinde hiç barındırmayan, yanında bulunduğu taşı temizleyen ya da bulunduğu olan ortamdaki tüm negatif enerjiyi çeken bir taş. Mesela bu gibi taşlarla, doğal taşlarla da haşır neşiriz ve onların bilgilerini de paylaşmaya çalışıyoruz. Burada çok ciddi bir şifa olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Onların altına yattığınız zaman da kendinizi rahat bırakmanız, böyle keyif aldığınız bir yerde uzanıyormuş gibi hissetmenizi özellikle rica ediyoruz ki daha çok etki edebilsin. Çünkü işte blokaj dediğimiz şey o. Tutmak, sıkmak, aurayı daraltmak.
Evet, kesinlikle. Kontrol etmek.
Aynen işte eskiler, büyüklerimiz çok güzel söylüyormuş. İşte of deme kızım ya da oğlum oh de. <laughs> Onu da konuşmuştuk ya daha önce.
Aynen aynen, doğru doğru.
Hani oh dediğiniz zaman bile çok basit deneyimleyebilirsiniz. Oh diyorum ve gerçekten rahatlama, o rahatlama hissi auranıza vuruyor. Enerjiniz açılıyor
Evet.
Dışa atıyorsun sanki.
ve ferah. Aynen.
Of deyince içine çekiyorsun.
İçine aynen çok güzel
<laughs>
Aynen.
ifade ettin. Bu kadar basit bir yerden eskiler her şeyi bilirlermiş diyoruz ya.
Evet ya, gerçekten.
Kesinlikle.
Bu bilgileri unutmamak aslında çocuklarımıza aktarmak lazım. Ne kadar pozitif enerjiyle yüklenebilirsek o kadar iyi. Ne kadar negatif ve olumsuz düşüncelerle yüklenirsek kendimize sıkıştırıp blokajlar yüklüyoruz. İşte kalp çakramız bir süre sonra tıkanıyor. Üzüldük, aşk acısı yaşadık, bir ölüm, bir kayıp yaşadık ya da çok büyük bir acıya şahitlik ettik. Düşünce formumuz, içsel duygularımız, her şey birbirinin içine giriyor. Genelde düşüncelerimizle daha rahat kararlar alamıyoruz duygular karıştığı zaman. İşte bütün bunların birbirinden rahat bir şekilde ayrışmasını o çakraların açık olması sağlıyor. Ve oranın tıkanmaması için de kuars kristallerine ihtiyacımız var.
Tamamdır.
Sosyal
Onlar,
Evet, bir de sosyal sorumluluk
sorumluluk proje kısmına
evet, sosyal sorumluluk
projem var, evet.
da onu da bir
kısmı var. Biz çok inandığımız bir şey yaptığımız için diyoruz ki kanser hastaları, kemoterapiye girecek olan hastalar girmeden önce bağışıklıklarını kuvvetlendirebilmek için, kemoterapi süreci bittikten sonra da tekrar bağışıklıklarını kuvvetlendirebilmek, sağlıklı hücrelerini tekrar canlandırıp savaşır hale getirmek için o süreçlerde lütfen bize gelin. Biz onlara ücretsiz destek de veriyoruz. Durumu olmayan, hani çok masraflı bir tedavi olduğu için gerçekten durumu olmayan insanlar gelip bize başvurdukları zaman onlara ücretsiz destek de veriyoruz ki bir an evvel eski sağlıklarına dönebilmeleri ve vücudun toparlanması için.
evet.
Başında da söylediğim gibi hücre içi sıvısına foton enerjisiyle bir titreşim vererek hücrenin içindeki baygınlığı ya da ölmek üzere olan hücreleri bile canlandırıp tekrar eski formuna düzenli girildiğinde döndürebildiği için kuars kristallerinin mucizesini deneyimleyin ve gelin lütfen bağışıklık sisteminizi hele pandemide Bu şekilde kuvvetlendirin diyoruz.
Tamam.
Burada bir diğer önemli husus da düzenli gelmeyi fark edebilmeleri. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Onun için de diyoruz ki sadece fiziksel bedeninizi şifalandırmanız yetmez. Enerji bedeninizi de şifalandırıp bakımını yapmanız gerekiyor. Tıpkı yıkandığınız gibi, tırnaklarınızı kestiğiniz, maniküre pediküre gittiğiniz gibi lütfen belli periyotlarda haftada ben birkaç kere giriyorum ama benim gibi girmeniz gerekmiyor.
Evet.
Ben bu işi yaptığım için de aktif giriyorum. Tabii ki arzu eden gelebilir ama hiç olmazsa ayda birkaç kez gelerek tıpkı kuaföre ayırdığınız vakit gibi kendi enerji bedeninize bir vakit ayırın. Yapılan estetik operasyonların bile daha etkili ve uzun süreli tuttuğunu ben inanıyorum, göreceğiz. Gelecek yıllarda kristalleri daha çok duyacağınıza inanıyorum.
Eminiz. Aynen öyle. <clears throat> Sana çok çok teşekkür ediyoruz. Bu videomuzu burada bitirelim diyorum ben.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Sonraki videolarımızda Neslihan'ın bizimle paylaşacağı çok güzel şeyler olacak.
Evet, evet, inşallah.
Tarifler bile paylaşacaksın değil mi?
Evet, <laughs> evet, spiritüel danışmanlık yaptığım için.
Kendi alan temizliğimize ilgili falan böyle. Aynen öyle. Nasıl astroloji videolarımızı Pınar'la devam ediyoruz.
Aynen. Enerji alanlarımızı nasıl temizlemeliyiz?
Neslihan'la birlikte de
Çok önemli.
Evet.
Herkes kendi bulunduğu enerji alanını doğru şekilde temizleyebilse aslında her yer daha tertemiz olacak, dünya temiz olacak,
Hı hı. Evet.
Kesinlikle. Bunun tarifini bir sonraki <laughs> videomuzda
inanın. Bir sonraki videoda. <laughs>
Bize takip etmeye devam edin
vereceğiz.
Evet,
şeklinde.
Aynen öyle. Çok
lütfen.
<laughs>
enteresan bilgiler paylaşacağız.
<laughs> Ben teşekkür ederim beni konuk
Çok teşekkür ederiz Neslihan'cığım sana.
Teşekkürler.
ettiğiniz için. Çok keyifli bir sohbetti.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere.
Artemis Thia hesabından da dediğimiz gibi verileri aynen öyle takip edebilirsiniz.
İlginç deneyimler yaşayan misafirlerimizin videolarından tam olarak ne yaşadıklarını daha iyi takip edebilirsiniz.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Kanalımıza abone olup videomuzu likelamayı unutmazsanız seviniriz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.